Merhaba, hazır mısınız? Bugün tok tutan, zayıflatan, metabolizmamızı çalıştıran, ister kahvaltı, ister öğle yemeği, ister akşam yemeği olarak yiyebileceğimiz bir yulaf lapası karşınızda. Tarifi de şimdi sizlerle arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün size yulaf lapası tarifi vereceğim arkadaşlar. Yulaf lapası inanılmaz derecede tok tutuyor ve zayıflatma etkisi müthiş derecede. Ben diyet döneminde ya da kilo koruma döneminde mutlaka yulaf lapası yapıp yiyorum. Ee, çok güzel faydaları oluyor. Zaten metabolizmayı hızlı bir şekilde çalıştırıyor. Bu da bizim kilo vermemizi sağlıyor ve tok tutuyor. Ee, içinde zaten yulaf lapasının biliyorsunuz ki birçok vitamin, mineraller bulunmakta. Oldukça faydalı ve sağlıklı arkadaşlar. Ayrıca e, tatlı, canı tatlı çekenler, hani tatlı krizine girenler için de çok güzel bir tarif, bu aklınızda olsun. İsterseniz sabah kahvaltısı, isterseniz öğle ya da akşam yemeği olarak tüketebilirsiniz. Ben bugün bunu öğle yemeği olarak tüketeceğim. Yani e, bir yemek yerine geçiyor. O derecede tok tutuyor, bilginiz olsun. Malzemelerim: üç yemek kaşığı yulaf ezmesi kullanacağım. Ben bu Lifalif'in e, paketini kullanıyorum. Şimdi e, ne derler ona? İnce öğütülmüşü çıkmış. Onu hiç denemedim ben. Onu alacağım, onu da deneyeceğim. Aklınızda olsun. üç yemek kaşığı yulaf ezmesi dedik. bir su bardağı süt, iki yüz milimlik bardak kullanın. Evimde bir adet olgunlaşmış muz vardı. Ben hepsini ezdim. Üzerine, yarısını içine yarısını üzerine koyacaktım ama aşırı derecede olgunlaştı, yumuşadığı için ben hepsini ezdim. Eğer muzunuz e, böyle çok aşırı olgun değilse benim gibi yapmayın. Yarısını ezin içine koymak için. Yarısını da böyle dilin üzerini süslemek için. Hem de yemiş oluyorsunuz. E, şöyle yarım elma, böyle fındık, ceviz biraz e, ekleyeceğim. Bunları şu elma ile fındık cevizi üzerini süslemek için kullanıyorum. İç malzememiz için üç yemek kaşığı yulaf ezmesi, bir su bardağı süt, bir adet de muz kullanıyoruz. Baharat olarak da tarçın kullanıyorum. Tarçın inanılmaz derecede e, güzel bir aroma tat veriyor. Seviyorsanız kullanın, sevmiyorsanız kullanmayın tabii ki. bir buçuk çay kaşığı kullanacağım tarçını da. Şimdi yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir e, tava kullanıyorum ben. Öncelikle bir bardak sütümü içine ekliyorum. Ocağımızın altını orta derecede açıp yulaf ezmemizi ekleyeceğiz şimdi.
üç yemek kaşığı yulaf ezmesi demiştim. Dolu dolu koyun. bir. Bakın bu şekilde. iki ve üç. üç yemek kaşığı yulafımızı koyduktan sonra şöyle bir karıştıralım. Ve muzumuzu ekleyelim. Ben bir adet olgunlaşmış muzu ezdim. Muzunuz aşırı derecede böyle yumuşamış, olgunlaşmamış ise yarısını ezin içine koyun. Yarısını da dilimleyip üstüne koyun. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi buradaki önemli aşama arkadaşlar, ne kadar ağır pişirirseniz o kadar güzel pişiyor. Yulaflarınız daha böyle yumuşamış oluyor. Daha güzel bir lapa kıvamına geliyor. Ama hani böyle fazla beklemek istemiyorsanız, hani biraz daha ağzıma diri gelsin sıkıntı yok diyorsanız, yani e, ocağın altını e, ne derler, orta derecede açın. Ben, ben şöyle yapıyorum. Orta derecede önce bir şöyle kaynatacağım. Fokur fokur olunca kısacağım onu. Sonra da kısık ateşte pişireceğim. Daha da güzel pişmesini sağlayacak. Ama çok zamanınız var ise sıkılmadan da altı kısık bir şekilde yaparsanız tam böyle lapa kıvamında yumuşamış oluyor. Ee, şimdi arkadaşlar bunu sabah kahvaltısı yerine, akşam yemeği yerine, öğle yemeği yerine yapabilirsiniz. Bunun haricinde hiçbir şey yemenize gerek kalmıyor. İnanın bir yemek yerine geçiyor ve sizi tok tutuyor. Zayıflamanıza yardımcı oluyor. Zaten yulaf e, mineraller açısından oldukça faydalı. İçinde birçok vitamin, mineraller bulunmakta. Tamamen bir yüksek lif e, kaynağı, protein kaynağı. O yüzden zaten bizim tok tutuyor. Ve güzel bir tarif bu arkadaşlar. Ben mutlaka diyet döneminde, e, koruma dönemimde yapıyorum. Ben şu an diyet dönemime geçtim. Kilo aldım bu karantinadan maalesef, virüs olayından dolayı. Kilomu vermem gerekiyor. Ben de daha önceden sağlıklı bir şekilde nasıl kilo verdiysem, neler yaptıysam tekrar aynılarını yapıyorum. Sizlerle de mutlaka hep paylaşacağım tariflerimi. Hepsi denenmiş, mutlaka kilo verdiren tariflerim benim. Ee, ne derler? Ee, şey, e, pardon. Bu tatlı krizlerin de önlüyor. Aşırı böyle canı tatlı çekenler için de birebir. Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. İstediğiniz malzemeyle yapabilirsiniz. Evinizde muz yok ise örnek veriyorum elmayı rendeleyip elmayla da yapabilirsiniz. Elmalı tarifimi de yapacağım. Ben elmalısını da çok seviyorum bunu. Bir ara yapacağım, sizlerle de paylaşırım.
Yani her öğünde yemeyin. Ya sabah kahvaltısında ya akşam yemeğinde ya da öğle yemeğinde yiyin. Altını kısıyoruz. Bakın fokurdadı şu anda. Altını kıstıktan sonra bir buçuk çay kaşığı tarçınımı ekliyorum. Çok fazla koymayın, acı olur. Tarçın biliyorsunuz ki, e, yağ yakmamızı sağlıyor. Hem de zaten müthiş bir aroması var. Tarçın çok faydalı bir baharat arkadaşlar. Şimdi diyelim ki sabah kalktınız, kahvaltınızı yaptınız. Bir adet haşlanmış yumurta, işte biraz e, domates, salatalık, bir dilim ekmek yediniz. Çok güzel, sağlıklı bir kahvaltınızı yaptınız. Yani peynirinizi yediniz böyle bir dilim falan. Öğle yemeği de bunu yapın arkadaşlar. Akşam yemeği olarak da bir sebze yemeği olabilir. Örnek veriyorum, bir kabak yemeği, bir yeşil fasulye, bir mantar yemeği yaptınız diyelim. Ocağımızın altını kısmış mıydık? Evet, kısmışız. Ara ara karıştırın, dibi tutmasın. Öğle yemeğinde sebze yemeği olarak yaptık diyelim. Yanında da böyle üç dört yemek kaşığı yoğurt yiyin sebze yemeğinin yanında. Akşam yemeği de örnek veriyorum, e, tavuk haşlayın. Mesela böyle e, öyle çok aşırı dolu dolu tabak olmayacak tabii ki. E, miktarını ayarlayarak bir tavuk haşlayın. Yanında biraz salata ya da bir tavuk sote yapın böyle. Yanında biraz yine salata. E, inanın bu şekilde çok güzel kilo veriyorsunuz arkadaşlar. Ben diyet döneminde mutlaka böyle sağlıklı besleniyorum. Yani yulafı da her gün yiyebilirsiniz ama her öğün yemeği. Yulaf inanılmaz derecede kilo verdiriyor. Yoğurtlusunu yapın, böyle sütlüsünü yapın, lapasını, yani değişik değişik tariflerini yapın. Bakın arkadaşlar, şu anda lapa kıvamını aldı gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu şu anda. Ee, tadı böyle size mesela yeni başlayanlar için biraz şey gelebilir belki. Tadı tam tatlı gelmeyebilir. Yani damak zevkiniz nasıl olur bilmiyorum. Eğer baktığınız çok tatlı değil ise bir e, çay kaşığı bal ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Tatlandırabilirsiniz yani. Bu yulaf lapası tamamen sizin zevkinize kalmış şekilde ayarlıyorsunuz. Önemli olan malzemeler e, şey yulaf ezmesi ve süt. Sonrasındaki malzemeler tamamen sizin zevkinize kalmış bir şekilde. Ama yulaf ezmesini fazla koymayın. üç kaşığı geçmesin. Sebzeleri mesela örnek veriyorum. Ben içine bir tane muz attım. Birden fazla koymayın. Yani her şeyi eşit ölçüde yapın ki her şeyin fazlası biliyorsunuz zarar, kilo yapıyor çünkü. İsterseniz içine bir tatlı kaşığı e, ne, der, ne derler ona, kakao da koyabilirsiniz. Ben kakao koymuyorum şu an. Elimin altındaki malzemeyle hemen şipşak bir yulaf lapası yaptım arkadaşlar. Gördünüz. Bayağı güzel oldu. Kıvamlı oldu. Şöyle biraz daha karıştıralım.
Sonrasında da odasında bekleteceğim. Dolaba koyacağım ben. Ben soğuk seviyorum. Sıcak da tüketebilirsiniz. Hafif oda sıcaklığına geldikten sonra yiyebilirsiniz ama ben soğuk daha çok seviyorum. O yüzden oda sıcaklığında biraz soğumasını bekliyorum. Sonra dolaba koyup tüketiyorum arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Kokusu da harika. Öyle söyleyeyim size. Tamam, daha fazla e, bekletmeme gerek yok. İstediğim kıvama geldi. Şöyle lapa kıvamına gelecek arkadaşlar. Lapa oldu mu daha güzel oluyor. Bir puding gelmiş gibi yiyorsunuz çünkü. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi bunu bir e, kaseye koyacağım ya da bir tabağa. Şöyle bir kase aldım. Şuraya koyayım, siz de görün. Evet. Biraz ters açı oldu ama arkadaşlar şimdi göstereceğim size. Evet. Bakın şu tavayı şuraya koyayım. Çok güzel gözüküyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu süslemiyorum. Soğumasını bekleyeceğim. Nasıl soğuttuğumu söyledim size. Sonrasında da hep beraber üzerini süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yulaf lapamı görüyorsunuz. Buzdolabında soğuttum ve istediğim kıvamda şu anda. Şimdi süsleme işlemine geçiyoruz. Evinizde hangi meyve varsa çilek olur, kivi olur, tamamen size bağlı, elma olur. Ben şimdi evimde elma vardı. O yüzden elmalarımı şöyle diziyorum. Ne meyve varsa evinizde onu ekleyin. İlla şu meyve olacak, bu meyve olacak diye bir kural yok. Hem süslüyoruz, tabii ki süsleme diyoruz ama yediğimizde de elmalar ağzımıza geliyor. Yani sadece süs olarak da kullanmıyoruz tabii ki. Ben bir elmanın yarısını kullandım. İsterseniz daha az ya da yok fazla demeyelim de ya yarım elma ya da çeyrek elma olarak kullanabilirsiniz. Ben şöyle fındık, ceviz az miktarda kırmıştım. Şöyle ekliyorum.
Evet. Şöyle yarım tarçını da şuraya ekleyelim. Biraz da elmalarımızın şöyle üzerine. İsterseniz Hindistan cevizi varsa onu da ekleyebilirsiniz. Fıstık ezmesi varsa çok az bir şey ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı falan. Tamamen size bağlı. Bakın bu şekilde yulaf e, lapamı hazırlamış oldum arkadaşlar. Yapacakları şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.